Hümeyra'nın Mir kitabıyla geldim. Şifa bir yıldır eniştesi tarafından terör örgütünün göbeğinde esir tutulmaktadır. Eniştesinin tek istediği ise Şifa'yı terör örgütünün lideri olan adama satmaktır. Şifa'nın başarısız olan kaçma girişimlerinden sonra hayatı kuyuya su çekmeye giderken gördüğü Türk askerleriyle değişir. Komutan Mir Aslan kuyunun oraya giden Şifa'yı görünce neye uğradığını şaşırır. Çünkü Şifa yıllardır rüyalarında gördüğü kadının ta kendisidir. Ama bilmediği şey ise Şifa'nın da onu rüyalarında gördüğüdür. Konusundan bu kadar anlatacağım. Şimdi yorumuma gelecek olursak, ben bu kitabı okurken başlarda bir tereddüt yaşadım. Ya acaba sevecek miyim, sevmeyecek miyim? Sonradan kitabı sevmeye başladım, tamam mı? Okuyorum, çok güzel. Sonra hiç sevmediğim bir trop çıktı kitabın içerisinde. Yani hani dedim ki Hümeyra neden bunu koydun? Neden bu tropu koydun? Ama okuduktan sonra iyi ki dedim, iyi ki bu tropu bu kitaba koymuşsun. Çünkü o sevmediğim tropla alakalı o kadar güzel sahneler vardı ki bayıldım. Ben bu kitabı çok sevdim. İkincisi çıkmış olsaydı direkt gider ikincisini alırdım ve okurdum. Ben çok beğendim. İlk kitap serinin bir tık giriş kitabı gibi olabilir. Çünkü e, askeri yönünü pek fazla şu an göremedik. Yani başlarda bir gördük, ondan sonra Şifa'yla Miraslan'ın hikayesine daha fazla odaklandı. Ama ben eminim ikinci, üçüncü kitaplarda daha fazla askeriye yoğunlaşacak. Yani daha fazla askerlikle alakalı şeyler göreceğiz gibi. Bilmiyorum ya, ben çok beğendim. Çok çok beğendim. Ee, iyi ki okumuşum. Dediğim gibi ikincisi olsa hemen alır okurdum. Bence okuyun ya, bu kitabı beğenirsiniz. Çok güzel sahneler var. Çok.